Dün ben telefonuma bakmamışım. Mühim bir sual gelmiş. Düşünmesi lazım gelen bir sual. Bu onuncu lemada sekizinci tokada aç bakayım. Diyor ki Seyrani'nin yazdığı mektupta hakaret mi vardı ki bu kadar dokundu? Bu nasıl bir mektuptu? Cidden bana dokundu diyor ya Üstad. Seyrani'nin mektubu. Sekizi bir daha oku bakayım.
Onuncu Lem'a Şefkat Tokatları Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Sekizincisi. Seyrani'dir. Bu zat Hüsrev gibi nura müştak ve dirayetli bir talebemdi. Esrar-ı Kur'aniyenin bir anahtarı ve ilmi cifrin mühim bir miftahı olan tevafukata dair Isparta'daki talebelerin fikirlerini istimzaç ettim.
Bir daha oku.
Bu zat Hüsrev gibi nura müştak ve dirayetli bir talebemdi. Esrar-ı Kur'aniyenin bir anahtarı ve ilmi cifrin mühim bir miftahı olan tevafukata dair Isparta'daki talebelerin fikirlerini istimzaç ettim.
Sordum. Ne, ne düşünüyorsunuz? Evet.
Ondan başkaları kemali şevkle iştirak ettiler. O zat başka bir fikirde ve başka bir merakta bulunduğu için iştirak etmemekle beraber beni de kat'i bildiğim hakikatten vazgeçirmek istedi. Cidden bana dokunmuş bir mektup yazdı. Eyvah dedim, bu talebemi kaybettim. Çendan fikrini tenvir etmek istedim, başka bir mana daha karıştı. Bir şefkat tokadını yedi, bir seneye karip bir halvethanede yani hapiste bekledi.
Evet. Şimdi mektubun mahiyetini bilmiyoruz. Mektup ben okumadım yani. Seyrani'nin yazdığı mektup, cevabı mektubu bilmiyorum. Varsa arşivlerde, Yeni Asyacılarda falan var mı bilmiyorum. Yalnız bir umumi kaide üzerinde durmak istiyorum. Şimdi Veda hutbesinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bugün günlerden nedir dedi. Öyle değil mi? Dediler ki Allah ve Resulü bilir. Hangi günde o gün? Perşembe miydi? Ben de bilmiyorum. Diyelim ki Perşembe. Şimdi o günün isminin ne olduğunu bütün oradaki yüz bin sahabe bilirdi. Öyle değil mi? Ama Allah ve Resulü bilir dediler.
Yani bilinen bir şey de olsa, madem ki soruyor, bir hikmet var bunda. O halde kendi bildiğinden teberri ediyor. Eğer o günkü perşembe gününe, faraza hangi gün bilmiyorum, o günkü perşembe gününe Peygamberimiz salı deseydi, ondan sonra o gün salı olarak kalırdı. Günler ona göre ayarlanırdı. Ama sahabe Allah ve Resulü bilir dediler. Peygamberimiz de bugün şu gündür dedi. Şimdi büyüklerin yani asfiya derecesinde çığır açan büyüklerin sözlerinin hepsi peygamber vekaletidir. Bil vekale konuşurlar yani. Bütün halleri öyle değildir ama vazifelilik sırasında konuştukları hepsi bil vekaledir. Veraset enbiya sırrı taşır yani. Varis-i nebidir. O sırada konuştuğu şeylere gayet derecede uyanık, müteyakkız olmak lazım geliyor. Bu tevafuk meselesinde bu yeni bir şey. Yani bundan evvelki ulemada da, yani bundan evvelki sülahada da böyle bir şey olmamış. Yani yazdığı eserlerdeki tevafuk. Bu yeni bir şey. Bu cifrin bir cinsiymiş. Bunu üstad ortaya koymuş. Yani bir kimsenin bunu anlamaması da gayet normaldir. Alim de olsa anlamaması normal. Çünkü bundan evvel öyle bir şey yok. Diğer talebeler elbette üstadım siz bilirsiniz. Ne emrederseniz odur. Veya bilmiyorum gibi şeyin yani söylenen sözün tenkisini mucip bir tabir kullanmamışlardır. Ama Seyrani demek ki böyle bir şey kullanmış. Efendim buna bir ihtiyaç var mıydı gibi mesela. Bugüne kadar böyle bir şey görülmemiş gibi. Ee, yani dokunucu söz bu mertebede olur. Yoksa haşa üstada hakaret makaret mümkün değil. Çünkü talebesi. Üstadı da biliyor. Mühim de bir talebe yani Hüsrev gibi Risale-i Nur'a çalışan birisi. Ama demişler ya, Kurb-u Sultan Ateş-i Suzan. Yakınlık hiç hoş bir şey değildir. Büyüklere yakın bulunmak daima tehlikelidir. Daima tehlikelidir. Sen bilmezsin, onun kalbinin hassas bir ince teline dokunursun. Yani normalde her zaman yaptığın şeydir. Ama onun bir teline dokunursun. O istemese bile gidersin.
Kendisi istemese bile gidersin. Çünkü onun kalbi nazargâh-ı ilahidir. O vazifelilik sırasında onun kalbinde sahibinden başkası yoktur. Orayı incitici, oranın meyline uymayan bir tavır, meyline uymayan bir tavır felaketi netice verir. Şimdi bu sır kıyamete kadar devam eder. Üstadla bitmedi bu sır. Bu sır kıyamete kadar devam eder. Şu anda Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessili kim ise aynı sır onda devam eder. Bu gibi mühim eşhasın yanında bulunan insanlar gayet dikkat etmek mecburiyetindedir. Bu sırrı Mustafa Osman Efendi gibi e, havas ilmine vakıf zatlar bildikleri için diyordu, bahsetmişim size. Afyon Mahkemesi'nden döndük. Üstad Hazretleri gayet celalli. Dehşetli bir celal var üzerinde. Mahkemenin sahanlığına çıktık. Üstad Hazretleri bize dönüp bir şey konuşmak, hitap etmek için bize döndü diyordu. Ben üstadın o heybetli dönüşünde nazar bana değmesin diye kendime kardeşlerin arasına attım, arkasına attım diyordu. O nazar bitirir. O nazar bitirir. Aynı şey kalpte olur. Yoksa Seyrani yani öyle e, mühim bir kırıcı laf etmesi mümkün değil Üstad Hazretlerine. Ama nüans. Nüans. Şimdi mesela saz çalanlara bakıyorsun. Bizim bir tane Mustafa Kemal Yıldız Tekin vardı. Ee, sanat okulu yatılı. Çok müthiş saz çalardı. Müthiş, acip. Böyle fırıldak gibi döndürür. Şeyi, türküyü bozmadan yine tele vurabiliyordu böyle. Fırıldak gibi döndürüyor, yine vuruyor. Acip bir daha şey yani kabiliyet. Fakat o sazı o duruma getirene kadar dınk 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 tınk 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 tık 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 o akort yapar. Yani seni fıtık eder, ondan sonra da güzel bir saz dinletir. O akort çok mühim. Anlamayan adam o işten anlamaz yani. Bu ne yapıyor dersin. O teller arasındaki ahengi temin edebilmek çok zor bir mesele. Çok mühim. Esas ana işim. Benim senin gibi bu işten anlamayan adam ya bu ses ne var ki yani bunda? Halbuki o on dakika uğraşıyor. Bir teli gevşetiyor, sıkıyor, ne ne yapıyor? Akort. Akort veriyor.
Teller arasındaki ahenk. La teşbih. Büyüklerin kalbi böyledir. Akordu bozucu bir şey oldu mu ceza gelir arkasından. Onun talebine bağlı değildir. Çünkü orası idare merkezidir. Onun kalbi nazargah ilahidir. Onun için e, işin gözdesinde bulunanlar pek dikkat etmek mecburiyetindedir. Pek. Çok fazla. Çok fazla. Gider yani, kafa üstü gider. Kafa üstü gider. Şu anda Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mümessiliyeti kimde devam ediyorsa onda da aynı özellik devam eder. Ondan sonrakinde de öyle. Yani bu Risale-i Nur hareketi devam ettikçe Risale-i Nur şahs-ı manevisinin mümessili kim ise aynı özellik onda devam eder. Onun için bence böyle mühim görünen insanların yakında kalmaya çok fazla heves etmemeli. İşi bitirir bitirmez tüymeli. İşin biter bitmez tüy. Tehlikeli. İşte Seyrani de böyle yapmış. Seyrani üstadın kalbinin meylini incitir bir şey söylemiştir. Yani başka bir şey düşünülmez onun hakkında. Yani üstad olmasını telkin edici bir mektup yazmış. Demek ki bu da acabalı bir şey yazdı, cevap. E şimdi Üstad Hazretleri bir şeyi tahkim etmek istiyorsa sen acaba demen öyle değil mi ya? Acaba demen. Ama kelamda tolerans görürsen o zaman başka. Demek ki Üstad kelamda tolerans bırakmamış. Kelamda tolerans bırakmamış. Bu böyledir manasında bir mektup yazmış. O da acabalı bir mektup yazmıştır. Veya üstada yani bilmiyoruz ne yazmış ama bugüne kadar böyle bir şey yoktu. Yeni bir şey mi çıkıyor gibi bir şey yazmış olabilir. Bu da inciticidir. Netice-i kelam, Üstad Hazretleri gibi büyük zatların yanında bulunmak çok zordu. Ben o Hulusi Bey'in durumuna bakıyordum. O Mehmet Orakçıoğlu cidden bu noktada çok kabiliyetli bir kardeş. Hizmet noktasında var ya. Ya böyle şimdi mesela buraya girdi mi sanki önceden ezberlemiş gibi eksiklerin hepsini derhal girer hemen onu kaldırır oraya koy. Bunu buraya kaldırır buraya koy. Biz hiç fark etmeyiz. Gider hemen camı açar. Bakarsın Hulusi Efendi rahatlar. Demek ki havasız kalmış. Ama o onu hissediyor. O onu hissediyor.
Büyüklerin yanında kalan insanların bu hassasiyeti bilmesi lazım gelir. Yoksa yanlış olur. Ve cezayı müstelzim olur. İşte herhalde şeyin mektubu da bu cinsten bir rahatsızlık vermiştir. Yoksa bir sual daha gelmiş. Aynı sualin devamı. Büyüklerin etrafındaki insanların etkisinde kalıp başkalarına buğz ya da muhabbet edilebilir mi? Yani yakındakiler büyüklerin kalbini etkileyebilir mi? Yakındaki büyüğün kalbini etkileyecekse o büyüğün adı nedir? O büyüğün adı nedir? Öyle değil mi? Bu Allah vergisi bir şeydir. Bu Allah vergisi bir şeydir. Bizim Risale-i Nur dairesinde bilhassa mürşitlik tavrı takınmak olmadığından, keşif, keramet gibi şeylere yer olmadığından, şimdilik böyle şeylere itibar olmadığından, herhalde sonuna kadar da böyle gider, meslek bu çünkü. Ee, çevresi ne çevresini çevresiyle beraber görünür. Şimdi şeyde e, Üstad Hazretleri çok güzel otuz ikinci sözde zannediyorum bir mesele şey yapıyor. Diyor ki bir kumandan işte makamında şöyle olur, evinde böyle olur. Ama ya makamındaki ciddiyeti vakardır. Evindeki ciddiyeti tekebbürdür. İnsan makamda oturur gibi evinde durur mu? Öyle değil mi? Evindeki gibi gider makamda oturur mu? Olmaz. İkisi de yanlış. Ama eğer o kumandan e, gayet yüksek bir kumandan ise diyor, haletleri ve hareketleri arasındaki fark çok az olur. Dikkat et. Hareketleri, yani makamındaki hareketiyle evindeki hareketi arasında fark çok az olur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hiç yoktur. Makamında neyse evinde de odur. Çünkü çok yüksek yaratılmış bir zat. Şimdi mesela Hulusi Bey'in Sultan Feyzi Hazretleri'nin haller, hallerine dikkat ediyordum. Senden ben gibi, yani e, Hulusi Bey e, nerede bulunursa bu avandan bir insan gibi, senden benle gibi, yani senden benim gibi. Şimdi orada hataya düşüp ya bu Hulusi abi herhalde yanlış yapıyor. Buna hanımı tesir ediyor. Çevresi bunu yanlış yönlendiriyor, saftır gibi bir şey söyledi mi o adamın o kapıdan artık alacağı bir feyz kalmamıştır.
Derhal orayı terk etmeli, gitmeli, tenkit etmeyecek bir kapı bulmalı kendisine. Şüphe zemininde alacak bir şey kalmaz. Şüphe zemininde alacak bir şey kalmaz. Bir adam kendisine tabi olduğu insan hakkında böyle bir şey düşündüğü andan itibaren onun oradan alacağı manevi e, varidat kapısı kesilmiştir. Yerini değişse çok iyi eder. Bu fikri taşımayacağı bir yere gitmeli. İster tarikatta ister Risale-i Nur'da. Hiç değişmez bu. Burada hataya düşmemek lazım. Şimdi Üstad Hazretleri Hulusi Bey hakkında sen rıza makamına yetişmişsin diyor. Feyzi Efendi hakkında da söylediği şu. Selef-i Salihin senin gibi bir talebe, talebeye sahip olduğum için bana gıpta ediyorlar. Selef-i Salihin senin gibi bir talebem olduğu için bana gıpta ediyorlar. Zaten böyle bir şeye lüzum da yok. Hal gösteriyor yani. Bu halin tarifidir. Yoksa onu taltif için değildir. Halin tarifi. Şimdi böyle bildiğin bir insana ki biliyorsan, eğer biliyorsan, çevresi bunu tesir altında bırakıyor. Çevresinin telkinine uyuyor. Kızı, hanımı, oğlu bunu tesir altına alıyor. Dersen, onuncu notada yazılı olan durumu hatırlatıyorum. Ee, boşuna zaman harcama o yerde. O kapıda boşuna zaman harcama. Kapıyı değiştir. İşte bu Seyrani de demek ki bu noktada bazı şeyleri varmış. Halbuki Seyrani'den çok daha ilim noktasında ileri insanlar vardı. Mehmet Feyzi Efendi vardı. Ondan sonra e, Ahmet Feyzi Efendi vardı. Ahmet Feyzi Efendi alimlerden bir, bir alim. Tefsir yazan bir alim yani Ahmet Feyzi Efendi. Müftülük yapmış. Osmanlı zamanında müftülük yapmış. Tefsir sahibi bizzat. Maidetül Kur'an'ı yazmış. Ve aynen bana ta, bana bana söylediği aynen naklediyorum. Kur'an bana esrarını faş ediyor. Anafartalar Caddesi'nde Çıkrıkçılar Yokuşu'na doğru çıkıyoruz. Önümde benim. Ben de arkasından şeyini tutmuşum, çantasını gidiyorum. Döndü bana, kardeşim, Kur'an bana esrarını faş ediyor.
Tefsiri de öyle yazıyor yani. Yazdığı şey de Kur'an'ın kendisine faş etme şeklindedir. Şimdi böyle bir insanların olduğu yerde bir şey yok. Üstadı üzecek bir tabir yok. Seyrani demek ki kendisine lazım olmayan bazı şeyler yazmış. Ve üstada dokunmuş tabii. Ben dokunma tarzını böyle bir şey kabul ediyorum. Böyle bir şey zannediyorum. Bu benim anlayışım tabii. Evet, şimdi dersimize geçelim.
on birinci Lem'a. Mirkatü's sünneti ve tiryaku marazıl bid'a.
Yani o bizden birisi gibi görünür. Ama bizim düşündüğümüzden çok fazla, çok değişik şeyler düşünür. Saf kabul ettiğin bir insandan alacağın bir şey yoktur. Çevresinin tesir ettiğini kabul ettiğin bir insandan alacağın bir şey yoktur. Yani sen ondan akıllısın. Sen olsan onun düştüğü hataya düşmezsin. Manası bu. Öyle değildir o. O senin benim gibi görünür ama rıza makamına yetişmiştir. Selefi salihin gıpta ettiği bir insandır. Hazmettiği için, bulunduğu yeri hazmettiği için makamıyla hususi ahvali arasındaki hayat, yaşayış tarzı arasında fark az görünüyor. Sebebi bu. Senin benim gibi görünür. Tavır takınmaz yani. Çatpattır. Avamdan bir insan gibidir. Zaten büyükler böyle olurlar. Zaten büyükler böyle olurlar. Adam geliyordu, bedevi, içinizde Muhammed hangisidir diyordu. Öyle değil mi? Benim gibi böyle koltuğa oturup burasına şey koymuyordu. Buraya giren Müslüm Gündüz'ün kim olduğunu bilir çünkü belli. Ama niye? Böyle olur yani. Biraz insanlara hava atmak lazım gelir. Ama makam sahibi insanlar böyle değildir. Bunlar hakiki insanlar. Bunların hususiyetiyle resmiyeti arasındaki yaşayış farkı çok azdır. Belki yoktur. Geliyordu, sahabeden fark edilmiyor yani. İçinizde Muhammed hangisidir diyordu. Hatta birinde geldi ki Efendimiz sahabeye bir şey dağıtıyor. Su dağıtıyor. Su muydu? Su, Su dağıtıyor. Dediler Muhammed budur. Adam şaştı tabii. O zaman Seyyidül kavmi hadimuhum hadis-i şerifi şeref sadır oldu. Burada Risale-i Nur talebelerine çok mühim şeyler düşüyor. Dikkat etmek lazım. Çok dikkat etmek lazım. Evet, buyurun.